Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Pekin Yunus Emre Enstitüsü'nde çalışan Uygur hapse atıldı. Çin yönetimi Çin'in başkenti Pekin'deki Yunus Emre Enstitüsü'nde çalışan Uygur Türk'ü Kurban Abliz'i ailesini ziyaret için gittiği Ürümçi'de gözaltına aldı. Abliz'in Türkiye'de eğitim görmesi nedeniyle hapse atıldığı öğrenildi. Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım politikası hız kesmeden devam ediyor. Çin yönetimi bir taraftan Uygur Türklerini toplama kamplarına kapatırken, diğer taraftan yurt dışında eğitim alıp dönen öğrencilere de ağır hapis cezaları veriyor. Doğu Türkistanlı öğrenciler Türkiye'de okudukları için Çin yönetimi tarafından cezalandırılıyorlar. iki bin on altı yılında Türkiye'de üniversite eğitimi alan, üniversite eğitiminden sonra iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçiliği'nde tercümanlık yapan Uygur Türk'ü Kurban Ablez, sonrasında Pekin'de açılan Yunus Emre Enstitüsü'nde çalışmaya başladı. Uygur Türk'ü Kurban Ablez'in Ağustos iki bin yirmi üçte ailesini ziyaret için gittiği Ürümçi'de Çinli polisler tarafından tutuklanarak hapse gönderildiği öğrenildi. Çin Halk Cumhuriyeti hükümetinin sistematik baskıları ve asimilasyon politikalarıyla Doğu Türkistan'da bir halk topyekün soykırıma uğradı ve bugün halen uğramaya devam ediyor. Milli, dini, siyasi ve kültürel olarak Doğu Türkistan'da Çinli olmayan tüm Türk kökenli milletler bu baskının kurbanı oluyor. Doğu Türkistan'da soykırıma varan ağır insan hakları ihlalleri her geçen gün dünya kamuoyunun daha çok gündemine geliyor. A S M L yaptırımlara rağmen Çin'e gelişmiş ekipman satıyor. A B D ve Hollanda geçen yıl dünyanın en gelişmiş çip üreticisi olan A S M L'in Çin'e ekipman tedarikini yasaklamak için gizli bir anlaşma yaptığı basına yansımıştı. Ancak son bulgular Hollandalı şirketin yaptırımlara rağmen Çin'e büyük ölçekte gelişmiş ekipman satmaya devam ettiğini gösteriyor. Japon Times'ın yirmi altı Ocak bildirdiğine göre A B D ile Hollanda hükümeti arasında varılan anlaşma A S M L'in Çin'e gelişmiş ekipman satmasını engelleyemezken, bu bağlamda Hollanda hükümeti Çin'e daha fazla ekipman taşınmasına yeşil ışık yaktığı yönünde değerlendiriliyor.
Bilgilere göre iki ülke arasındaki gizli anlaşmanın kapsamlı ihracat kısıtlamaları yürürlüğe girmeden önce geçici bir önlem olarak o dönemde uygulamaya konulduğu ifade edilirken, Asmel lobi faaliyetleri yoluyla hükümeti Çin'e gelişmiş ekipman ihraç etme lisansı almaya ikna ettiği ve geçtiğimiz yıl Çin'in Asmil şirketinin en büyük pazarı haline geldiği dikkat çekiyor. Çin'in Afrika'daki borç tuzağı büyüyor. Çin Komünist Parti kontrolündeki şirketler yatırım bahanesiyle Afrika ülkelerini borç tuzağına düşürüyor. En son Kongo Cumhuriyeti Çin'den yedi milyar dolar sözde yatırım aldı. Çin devleti idaresindeki şirketler son yıllarda yatırım bahanesiyle Afrika ülkelerindeki hegemonyasını güçlendirmeye devam ediyor. Çin hükümeti son beş yılda Afrika ülkelerine yüz elli milyar dolardan fazla borç verdi. Böylece borcunu ödeyemeyen ülkelerin limanları, madenleri ve üsleri Çin'in eline geçiyor. Çin Komünist Parti kontrolü altındaki China Demiryolu Group Limited, Çin'in yeni hedefi olan Kongo Cumhuriyeti'ne yedi milyar dolarlık yatırım yaptığını açıkladı. Açıklamaya göre Çinli şirket Kongo'ya yıllık kazancından sadece yüzde bir nokta iki oranında imtiyaz kullanım ücreti ödeyecek. Daha önce Babül Mendeb Boğazı'ndaki stratejik konumuyla öne çıkan Cibuti'nin dış borcunun yüzde yetmişi Çin'e ait. Ülkedeki önemli bazı limanlar ve demir yolları Çin tarafından inşa edilmişti. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Çin'e yaklaşık yirmi altı milyar dolar borcu bulunuyor. Kenya'da iki bin on ikiden itibaren Çin Exim Bank'tan beş virgül iki milyar dolardan fazla borç aldı. Çin ise Kenya'nın ödeyemediği borçlara karşılık ülkenin en önemli limanı olan Mombasa'ya el koydu. Çin'e yedi nokta dört milyar dolar borcu olan Zambiya, borcu karşılığında Kenneth Kaunda Uluslararası Havalimanı'nı Çin hükümetine devretti. Nijerya'nın Çin'e üç nokta bir milyar, Kongo Cumhuriyeti'nin ise iki nokta beş milyar dolar borcu bulunuyor. Uzun süredir Afrika'da varlığını sürdüren Çin, daha önce verdiği kredileri ödeyemeyen Afrika ülkelerinin stratejik alanlarını işgal ediyor.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.